Yazın sık sık ekranlarınıza getirdik tavuktan kaynaklanan zehirlenmeleri. Fakat bu kez sıcak havada zehirlemedi. Hani sıcak havaya atıyoruz ya suçu. Sultan Gazi'de bir sünnet düğününde ikram edilen tavuklu pilav 150 kişiyi hastanelik etti. Peki tavuk neden yaz kış demeden zehirliyor? İşte yanıt.
Evet, bugünkü sünnet yemeğinde tavuktan zehirlenen şu hastalarımız.
Yani 100-150 kişi zehirlenme olmuş hep hemen hemen.
Hepsi serum altında.
Yaz günlerinde daha çok oluyor zehirlenme vakaları tavuktan.
Ama bilinenin aksine yalnızca yazın değil kışın da zehirliyor.
Bilmediğim bir yerdeymiştim o yüzden.
Hijyen ve saklama koşullarına dikkat edilmezse yaz kış zehir saçıyor.
Her mevsimde olabilir. Kış aylarında zehirlenmelerdeki en önemli etmenlerden bir tanesi hijyene uyulmaması.
Son örneği de Sultan Gazi'de yaşandı. Çocuğu, yaşlısı, genci tam 150 kişi sünnet düğününde ikram edilen tavuk pilavdan yedi, zehirlendi. Soluğu hastanede aldı.
Toptancı bir tavukçudan tavuk aldık. Şikayetçi olduğumuzda belirtiyoruz abicim.
Soğuk ortamlarda saklanması gerekiyor. Pişirdikten sonra eğer uzun süre kalacaksa sıcak olan bir ortamda o zaman 8 saati 12 saati geçmemesi lazım.
Düğünde, nişanda, davetlerde ikram edilen tavuklu pilavı yerken zehirlenmemek için dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var.
Koklamamız lazım öncelikle. Nahoş koku yok ise o zaman tatmamız lazım.
Rengine de dikkat etmek gerekiyor eğer
morumsu veya kahverengimsi ve küf gibi şeyler içeriyorsa o zaman bozuk olduğuna tabii ki şüphelenmekte fayda var.